Murat.
Abi.
Nereye gittiğimizi biliyor musun oğlum?
Evet.
Ya daha çok yürüyeceğiz mi? Bu kadar yürüyeceğimizi bilsek ayakkabımı giyerdim.
Vallahi bana pek gittiğimiz yeri biliyormuşsun gibi gelmedi. Daha çok burnunun dikine gidiyor gibisin.
Merak etmeyin abiler, navigasyon açık.
Hı?
Nerede? Ha Allah'a sığındık gidiyoruz.
Kuzey Yıldızı abi. Kuzey Yıldızı yer değiştirmez. Metinde ne diyor?
Ne diyor?
Yıldızla konuş. Bu yıldız bize yönümüzü gösterecek. Kuzey Yıldızı da sürekli kuzeyi gösterdiğine göre kuzeye gidiyoruz.
Oğlum yol yürümekle bitmez ki. Kuzey diye nereye kadar götüreceksin bizi?
Zamanın unutulduğu yere kadar. İşte burası.
Mezarlık.
Oldu. Size hayırlı geceler, beni evden beklerler.
Hiçbir yere gitmiyorsun, buradan dönüş yok.
Abi işte asıl ben de ondan korkuyorum ya. Buradan dönüş yoksa çok fena. Ne yapacağız? Tek tek mezar mı kazacağız?
Gerekirse kazarız.
Gerekmesin abi, gerekmesin. Ben mezar falan kazmam günah. Ya düşünsenize. Rahmet etmiş gitmişsiniz. Malınızı, mülkünüzü, sevdiklerinizi, derdinizi, tasanızı bırakmışsınız. Toprağın altında huzurla yatarken biri gelip sizin toprağınızı kaldırıyor. Karşıda şöyle bir surat görüyorsunuz. Ya bari mezarda rahat verin demez misiniz?
Demezsin. Çünkü diyemezsin. Ölüler konuşmaz.
Ha. Allah gecinden versin abi.
Amin.
Allah mutluluk versin.
Amin.
Allah senin ömründen alsın bana versin abi.
Amin. Aa bak boşluğuma geldi.
Ya abiler tamam bak güzel eğleniyorsunuz ama birazcık olaya odaklanabilir miyiz?
Hı.
Mezar falan kazmayacağız. Metinde ne diyor?
Ne diyor?
Zamanın unuttuğu yerde yatar. Yolunu bulan sessizce geçer. Biz de mezarlığın içinden sessizce geçip gideceğiz. Aradığımız şey de bizi yolun sonunda bekliyor.
Ya niye içinden geçiyoruz da etrafından dolanmıyoruz?
Abi öyle demiyor işte, metinde içinden diyor.
Sebep?
Niye?
Çünkü zamanın unuttuğu yerde yatar.
Ha.
Fısıltılar yolunu aman.
Bak bunu düşünmedi ya bozuluyor.
Yürüyün hadi, yürüyün benimle. Buna kalsa gecenin bir vakti mezarlığın içinden geçirecek bizi. İyi ki yanınızda ben varım. Aziz karımın da dediği gibi canım kendim, kendim kendim.
Değil mi? Değil mi?
Değil mi abi? Değil mi?
Değil mi? Vay arkadaş yürü yürü bitmiyor.
Beni takip ettiğiniz iyi oldu ha.
Evet abi.
Gene durdu bu.
Evet. Geldik durduk. Şimdi ne olacak?
Nerede hazine?
Burada bir yerde olması lazım abi.
Buralarda bir yerde olması lazım abi. Ne oldu deminki havalar, tripler? Kuzey yıldızı.
Metnin orijinali yanınızda mı abi?
Ben de.
İyi, alayım.
Ha, şunun haline bak.
Sağ ol abi.
Rica ederim.
Isınmış.
İşte burada.
Nerede?
Burada.
Hani oğlum?
Abi burada işte.
Ha.
Hazine bu mu?
Yani bu değil abi. Bunun altında.
Yok arkadaş. Ben toprak falan kazmam. Yetti be. Nasıl kazacağız? Kazma küreğimiz yok. Gece gece nereden bulacağız? Eyvah pis pis sırıttı vallahi. Dönüyor. Murat.
Efendim abi.
Mezarlıktan kazma kürek çaldığının farkındasın değil mi?
Abi çalmadık, ödünç aldık. Geri bırakacağız.
Ben ne ara bu hale geldim ya? Zevk-ü sefa içinde yüzerken mezar soyacak duruma ne ara geldim?
Ne yapıyorsun?
He? Teyemmüm. Evde sular kesiktir.
İyi akşamlar.
Ne oluyor ya bu saatte?
Bakım çalışması.
Ne bakımı?
Cilt bakımı. Buranın toprağı cilde çok iyi geliyormuş. Vereyim bir avuç.
Kalk.
Tövbe tövbe.
Murat Bey, siz de güya gözcülük yapıyorum diye volta atıyorsunuz ama bir işe yaradığınız yok. Bari gelene gidene müdahale edin.
Abi ben ne yapayım? İnsanlara geçmeyin mi diyeyim? Yol burası.
Yok abi yok. Bu çocuğun yüzü çok temiz.
Hı.
Kimse bunu dinlemez, durmaz. Keşke onun yerine sen geçseydin gözcüle.
Niye, benim yüzüm pis mi?
Vallahi abi ben seni görsem yolumu değiştiririm.
Yani vallahi ben de.
Öyle mi canım? Al o zaman biraz da sen kaz, bir işe yararsın, gel.
Yok yok. Yok abi sen güzel kaz. Yok abi.
Gel Allah aşkına gel gel gel.
Sen çok güzel kazıyorsun.
Lütfen ısrar ediyorum.
Abi Allah aşkına hatırım için ya.
Al ya al. Yok ben pis suratlı gezerim.
Bir durun. Bir şey buldum.
Ne buldun?
Ha.
O ne?
Tövbe estağfurullah.
Ne o?
Tövbe estağfurullah.
Neymiş bu?
Heh, aç abi aç.
Bu ne?
Ne?
Açılıyor mu abi? Aç.
Bu ne? Neymiş?
Şifreli bir metin.
Ya. Ne yapacağız?
Çözeceğiz abi. Çözeceğiz.